Geldik şimdi Gölyazı köyündeyiz.
Gölyazı. Aha.
Burası bir köy ve mahalle mi olmuş sonra?
Bir mahalle.
Ama burada kocaman bir Uluabat Gölü var.
Uluabat Gölü kıyısında.
Kıyısındayız. Evet.
Hı hı.
Şimdi neredeyiz biz?
Şimdi biz Leylek Restoran'dayız. Balık için burayı önerdiler bize. Şu an turna balığı zamanıymış. İlk defa tadacağım turna balığını. Merakla bekliyorum.
Bir de soslu köy usulü yapacaklar.
Evet, tabii ki bize turist usulü değil, köy usulü yapılacak.
Güzelmiş.
Normalde burası hafta sonları kahvaltıya ve gezmeye gelinen bir yer. Hatta hafta sonları arabayla girişinde yasak olduğu yazıyordu girişte. Biz hafta içi gün geldik. Bugün günlerden çarşamba. Bence gelmek için en doğru zaman.
Evet, sakin.
Gelecekseniz sakin zamanında hafta içi gelin. Daha rahat gezersiniz. Her yerde daha rahat hizmet alırsınız.
Karşıda yarımadada Veli abinin orada hemen girişte solda bir tane çay ocağı var.
Evet. Girişte soldaki ilk büfeye, oradaki çay bahçesine oturun, Veli Bey'in yerine.
Büfesi var.
Orada çok güzel dut, karadut ve limonata için.
Çay da lezzetli.
Sonra da çayı da çok taze ve lezzetliydi.
Sonra köprüden bu tarafa geçiyoruz geri.
Sonra köprüden bu tarafa geçince Leylek Restoran'ın hemen yanında, hemen girişinde Mehmet abinin tezgahı var. Oradan Veli abinin de içtiğimiz karadutun aslını aldık. Hatta karadut özünü değil, karadut pekmezini aldık. Bize onu daha çok önerdi.
Her sabah 2-3 kaşık böyle karadut pekmezi.
Her sabah özellikle dedi aç karnına bir yemek kaşığı için bütün zindelik, tokluk her şeyi hissedeceksiniz.
Kan dolaşımı için iyi.
Kan dolaşımı için iyi, işte kan yapıyor. Ağız yaralarına, dudak, dil, ağız içi yaralara iyi gelen bir şey karadut şurubu özellikle. İstersek soğuk suya da katıp böyle bir karadut şurubu da yapıp içebiliyoruz.
Muhteşem değil mi?
Evet.
Ve de lavanta vardı orada.
Bir de lavanta aldık. Lavanta özü aldık.
Yağı.
Yok yağı değil, lavanta özü.
Özü mü o?
Aha. Onu içebiliyormuşuz. Sakinlik veriyormuş. Onun dışında işte yatağa damlatabiliyoruz. Yastığa. Ben zaman zaman zaten lavanta yağını yastıklara damlatırım şöyle rahat uyuyalım diye. Bunu da yine aynı şekilde kullanabiliyormuşuz. Ama başka özelliği de içilebilir olması.
Bir de bize vişne reçeli
Aa, evet, bir de bize bir vişne reçeli de ikram etti. Hediye etti sağ olsun.
Şöyle yukarılara doğru bir çıktık.
Hı hı.
Oralarda çok öyle fazla gezecek yer yok ama Zambak Sokak'ta birazcık
Bir Zambak Tepesi var. Bütün köyü ve gölü görebileceğimiz. Ancak yürüyerek biraz zor çıkılıyor.
zor çıkılıyor. Evet.
Onun için geri döndük yoldan arabayla çıkacağız.
Kültür merkezi yapmışlar eski bir Kiliseyi.
Eski bir kilise var. San Pantaleon Kilisesi. Orası uzun yıllar işte yangınlar ve çeşitli işte şekillerde kullanılmış. Ancak sonradan Nilüfer Belediyesi tarafından restore edilmiş. 2014 yılında da kültür evi olarak hizmete açılmış.
Hizmete açılmış. Pek öyle bizim İstanbul'daki gibi kilise değerleri yok orada ama en azından vardı.
Yok, yok. Aha.
Resimler falan vardı.
Evet, yani köyü anlatan ve kilisenin yapımını ve sonraki yılları anlatan birkaç tane fotoğraf var.
Asıl hikaye balık balık.
Evet.
Burada gelip balık yiyecekler.
Burada sazan, yayıl ve turna balığı gölden çıkıyor.
Ve de incir.
Evet ve şu anda da turna balığı zamanıymış. Evet, Mehmet abi sağ olsun bize bir de balıktan sonra yemek üzere incir getirdi.
Ve incir.
Teşekkür ediyoruz kendisine.
Çok iyi.
Çok keyifli birisi.
Birazdan görürüz onu da, kendisini de tanıtacağız sizlere.
Hı hı. Bu seyahatte bence çok güzel insanlarla tanıştık.
Evet, zenginliğimiz de bu zaten.
Kesin.
Dünyanın her yerinde güzel dostlarınız olsun arkadaşlar. Zenginlik, işte insan biriktirmek dedikleri de bu. Öpüyoruz sizi, görüşürüz. Şimdi basındayız.
Canlıda mıyız?
Yok, canlı yayında değiliz abi. Biz şimdi Gölyazı'dayız.
Köyümüz her
Biraz önce bahsettiğimiz o bize lavanta yağını veren, efendime söyleyeyim tazesini.
Lavantanın tazesini de vereceğim ben sana dal olarak.
Oo.
Hı.
Onu evin belirli bir köşelerine koy. Atmosfer relax, istediğini diyebilirsin.
Şu anda evin en lezzetli inciri o sevgiyle verdiği için yediğimiz Mehmet abi burada. Mehmet abinin neler var buralarda?
Afiyet olsun.
Biz artık buralı olacağız galiba.
Bekleriz.
Sen bize anlat biraz burayı.
Ya burası çok güzel. Burada iki ırk insan var. Başka kimse yok. Bir Selanik macunu, bir de buranın manavı yerlisi. Başka burada yok.
Bana bak.
Hiç kimse yok. Burada doğada iç içeyiz.
Yerli halk.
Doğayla iç içeyiz.
Hafta sonları kalabalık oluyor değil mi abi?
10 binin üzerinde insanlar oluyor hafta sonları.
O kadar kalabalık oluyor.
En sakin şimdi bu zamanlar.
Biz doğru zamana geldik o zaman.
En güzel zamandasınız. Nilüferlerin açtığı zamandasınız.
Nilüfer'in açtığı zaman bir de gezi yapmamız lazım şeyde galiba.
Evet. Teknem var, hiç sorun değil.
Tekne.
Sen yeter ki benim gönlüm gezmek istiyor.
Onu da yapacağız daha sonra.
Ben seni gezdiririm.
Eyvallah Mehmet abi, sağ ol. Herkese selam buradan. Mehmet abi bekliyoruz burada herkesin yerini söyledik.
Herkesi bekleriz. Tüm arkadaşlarımızı bekleriz köyümüze.
Hemen Leylek Restoran'ın yanında Mehmet abinin yeri var. Oraya geliyorsunuz. Haydi sevgiler.
Her zaman bekleriz.
Sağ ol abi.
Öyle mi? Ha, ara sokaklardan.
Gölyazı ara sokakları. Buradan gidip şuradan da dönebiliriz.
Öyle de.
Evet, göl kenarında Nilüfer Belediyesi güzel yerler yapmış. Burada en önemli şey balıkçılık tabii. Kiralık bisiklet de varmış. Kiralık motosiklet olsaydı alır gezerdik.
Evet efendim, sandal turu yapılıyor. Hüseyin Kaptan sandal turu.
Sandal turları ailecek gezdiriyor. Buyurun.
Karavanda yapmışlar. Aman efendim, aman efendim. Gölyazı hatırası. Çekme yeteneği yok bende.
<chuckles>
Evet.
Çekim ücretlidir diye demişler.
O kadar para harcamış, bunları yaptırmış adam.
Bak Yaren Leylek. Tabii. Evet, burası aynı zamanda Yaren Leylek'in de geldiği. Yaren Leylek, şeyin reisin ismini bilmiyorum, hatırlayamıyorum daha doğrusu ama yıllar önce yanlış hatırlamıyorsam kurtardığı bir yavru leylek her yıl Türkiye'ye geldiğinde onu mutlaka teknesine geliyor, ziyaret ediyor.
Hı. Teknesine geliyor değil mi? Merhabalaşıyor.
Kaptan da ismini Yaren koymuş, ona yarenlik ettiği için ve Türkiye'de kaldığı süre boyunca hep kaptanın teknesinde oluyor.
Ne güzel.
Sonra göç zamanı geldiğinde gidiyor ve tekrar her yıl geri geliyor aynı zamanlarda.
Hı. Hay bakalım. Yaren leylek.
<clears throat> Evet.
Leyleklerin bile insanlardan daha vefakar olduğunun bir örneğidir belki de. Bunlar herhalde ara sokaklar.
Evet. Güzel.
Şöyle bir sahilden devam edelim. Tekneler orada devam. Balıkçılık devam. Güzel bir köy hayatı. Eski evler. Harikulade. Ama bunlar keşke yapılsa. Böyle mi kalsın? Mesela şunların aslında renkleri değiştirilebilir. Daha modern bir köy haline getirilebilir.
Boyanabilir, evet.
Boyanabilir. Yani bir şeyin bizde restorasyon saçma bir yapıya döndü. Restorasyon aslında temizlemek başka bir şey.
Özelliğini tabii özelliğini bozmadan yani boyaları yapılabilir, yeniden boyanabilir.
Yani kirli ile eski arasında bir fark var. Bir şeyin eski olması... Aa, çok güzel şurası. Evet arkadaşlar, rastgele kafe. Burası da rastgele bir kafeymiş.
Hayat tıpkı bir balıkçının dediği gibi rastgele.
Demir tava geldi, kömür bitti.
Akıl başa gel.
Akıl başa geldi, ömür bitti. Balık bizim işimiz diyor bir de.
Turna balığı var, sazan balığı var.
Çok güzel balık işleri yapıyorlar.
Evet. Yarımada'yı geziyoruz. Her evde bir tane Türk bayrağı var. Her apartmanda. Güzel yapmışlar buraları. Aa, bu da balıklar çizmiş.
Evet, bak mesela burası güzel yenilemiş.
Evet, yenilemiş. Bak yine bir ara sokak. İlkay ablanın yeri varmış burada.
Evet.
Gökkuşağı kahvaltı ve balık evi.
Burada turna balığı ve yayın balığı meşhur.
Bak burada da Sus Çirkin Kral yazıyor.
Sanırım her yerde
Turna ve yayın değil mi? E tabi burası göl olduğu için tatlı su balıkları var burada.
yayın, evet.
Köy hayatı.
Hava da şansımıza güzel, öyle çok sıcak değil, hafif bir esinti de var.
Evet. Çok güzel bir esinti var. Şey ilginçtir yani köy hayatı hem keyifli olabilir ama bir yerden sonra da sıkıcı geliyor değil mi?
Rahat dolaşılıyor.
Biz büyük şehirde yaşayanlar için. Hani şurada sürekli yaşayamayız herhalde.
Evet, yani böyle gelince ay ne güzel buralarda yaşanır diye düşünüyoruz ama ben uzun vadeli yaşayabileceğimize inanmıyorum.
Bir de zor bir hayat burada. Yani bir yağmur yağsa başka oluyor. Dolu yağsa, kar yağsa başka oluyor.
Bir de tabii büyük şehrin o hengamesine alışmış insanlar için bu kadar sakin bir hayat bence bir süre sonrası için çok zorlayıcı olur.
Ha şey de komik yani. Ben biraz herhalde fazla konformist bir adamım. Yani şuradaki tuvaletle şehirdeki tuvalet bile farklı geliyor bana. Niye?
Evet.
Benim şımarıklığım belki ama o yüzden ben kampçı mampçı olamıyorum yani.
Yo, ben de o açıdan konforuma düşkünüm.
Biraz önce bir tuvalete girdim. Kokusundan girilmez haldeydi. Yani nedenini de bilmiyorum. Bence bir ülkenin medeniyeti tuvaletinden tartılabilir yani. Oradan anlaşılır gibi geliyor bana.
Burada da girer girmez dikkatimizi ilk çeken şeylerden biri de köyün erkeklerinin yine meydanda, kahvede boş boş oturmaları oldu.
Kahvede oturuyor olmaları. Kadınlar evde ev temizliyordur, çalışıyordur, işte bir şeyler yapıyordur, börek börek, çörek falan. Ya da işte burada balığa çıkıyor kadınlar, düşün.
Evet, kadınlar balığa çıkıyor.
Kadınlar balıkçılık yapıyor, erkekler kahvede oturuyor. Bizim memleketteki gariban halleri de bunlar yani. Ondan sonra kadına değer verilmiyor. Evet, köyün ilk kedisiyle tanışıyoruz arkadaşlar. Piş, piş, piş. Gel gel sevelim.
Gel, gel,
Miyav. Çok tatlısın Miyav. Gel birazcık seveyim mi? Gel.
gel,
Gel birazcık seveyim seni, gel. Gel et. Sevelim mi seni?
gel,
Pis pis yap. Gel pis pis bak.
gel.
Gel. Yugo ablan sevecek şimdi seni.
Tamam.
Yok efendim işte köyün tek kedisi demek ki.
Evet, burada eski binalardan kalma. Bilmiyorum tarihi mi değil mi ama.
Yani okuduğum kadarıyla evet, tarihi böyle şeyler var. Yıkıntılar, surlar, o Apollon, işte şey, Rum dönemlerine ait, Yunan, Antik Yunan dönemlerine ait şeyler var.
Evet, Bursa araba da girmiş içeriye.
Orada güzel mavi bir ev var. Orayı gördün mü?
Bakalım şimdi orayı da çekeriz. Şuradan sahilden gidelim.
Görünüyor mu?
Uzaktan alırım ben onun fotoğrafını yine. Şuralarda. Evet, güzel bir döşemeler yapmışlar. Bak buraya bir emek verilmiş yalnız. Sahile. Orada arada mavi bir ev var, evet.
Buradan tam göremiyorum.
Tepesinde de leylek şeyi koymuşlar. Heykel o bence.
Evet.
Kim bilir kaç yıllık buradaki bu taşlar. İnsanlar yeni de taşlar eski kalıyor. Tuana Mert. Bak bu kendine özel park yeri yapmış. Bir iki aradan girmiş. Kendi özel park yeri olan bir kayık.
Hı hı.
Kayığımın parkı var deyip yeni bir şarkı yapabiliriz. Kayığımın parkı var. Odunlar toplanmış.
Buraya daha çok hafta sonu kahvaltıya geliniyormuş. O yüzden hafta içi sakin. Bence gelmek için de en güzel zaman hafta içi.
Evet canım, hafta sonu gelip burada. Ama suyu dibi falan temiz yani. Ama işte ben giremem böyle göle falan.
Bu gölde yüzülebiliyormuş bu arada sığ olduğu için.
E işte. Dibi görünüyor mu görünmüyor mu belli değil.
Yok.
Ben dibini görmediğim yerde yüzmüyorum.
Sonuçta göl dibi görünmez de.
Geçen gün zaten Nat Geo Wild'da da şey seyrettim. Köpek balıklarını.
Köpek balığı saldırıları.
Abi denize bile artık girilmez yani. Tehlikeli yerler. Havuz iyi havuz. Havuzda köpek balığı yok. Buraya bak, kocaman binalar da yapmışlar. Daha sonra yapılmış bunlar. Bunlar köy işi değil. Bunlar zengin işi biraz bence.
Evet.
Köyün tabii zengini var, fakiri var. Şimdi biz böyle dolanınca adanın çevresini mi dolanmış olacağız?
Öyleymiş.
Yarımada çevresi dolanmaca. Güzel bir yürüyüş yolu aslında. Yürüyüş için ideal.
Bak buralarda oturanların kayıklarını çekecekleri yerler var. Böyle belli aralıklarla öyle kayık yolları yapılmış.
Evet. Yer bırakmışlar.
Bu arada göle girmek tehlikeli ve yasaktır.
Entering the lake is dangerous and prohibited diyor.
Prohibited.
Demiş.
Belki başka bir yerinde giriliyordur. Çünkü okumuştum göle girilebiliyor.
Evet. O öbür tarafta sahil gibi oralar.
Ha.
Burada belki yasaktır.
Evet.
Aa, bir kedimiz daha var burada. Aa merhaba. Pisi pisi pisi. Miyav. Miyav, ne haber?
Miyav merhaba. Miyav merhaba canım. Miyavcığım nasılsın? Beraber yürüyelim mi?
Enteresan bir şekilde ikinci gördüğümüz kedi de insanlara pek alışık değil.
Kediler korkuyor. Evet, bizim İstanbul kedileri daha böyle cana yakındır değil mi?
Kesinlikle bizim
Kadıköy'de zaten. Ben oraya Kadıköy değil, Kediköy diyorum.
Kediköy. Şeyde de öyle, yani Maltepe, Kartal sahilindeki kediler de öyle. Hep geliyorlar, daha cana yakınlar.
Ya bence işte bu hayvanlara sahip çıkmalı, sevilmeli falan ama biliyorsun memleketteki halleri yani. İnsanı sevmiyorlar ki nerede hayvan sevecekler bu ülkede Allah'ını seversen. Yukarıda kocaman bir görüntülü yer yapmışlar.
Güzel bir, evet, seyir terası. Kale, çay bahçesi.
Adalara karşı çay kahve falan diyor. Oh canım ne güzelmiş. Karşıda adalar, modalar. Güzel yerler buralar. Aha bir kedimiz daha gördük. 3 kedi oldu. Bir yarımadada daha 3 kedi görebildik. Gerçi sıcak şimdi onlar bir yerlerde uyuyordur ama.
A, bir tane de kertiş gördüm.
Kertenkele mi var?
Evet, gördüm. Kayaların arasında kaçtı hemen taşların arasına.
Süper. Sen seviyorsun zaten onları, hayvanat bahçesinde de koskoca iguanalarla.
Hem de çok.
İguanalar başkalarına selam vermiyor, seni görünce göz kırpıyorlar, farkındasın değil mi?
Evet. Çünkü ben onlarla iletişim kurabilmeyi biliyorum.
Bak yine şuralarda. Ya ufak tefek de olsa çöp möp atmışlar. Yani ne gerek var şunlara değil mi? Yani bira kutusu bilmem ne kutusu. Bak. Arkadaş yani cennet gibi ülkemiz var da değerini bilmiyoruz galiba. Elin gavuru diyorsun, adam bir tane şey dikiyor. Demirden bir tane şey yapıyor. Ne onun adı? Tower. Ondan Paris'te satıyor onu. Kule diye.
Ama şöyle düşün, kişisel bakımını yapmayan insanların çevresini temiz tutmasını bekleyebilir misin? Yani.
Kişisel bakım şirketlerinden reklam alalım biz.
<chuckles>
Hem tanıtmış oluruz belki de.
Ay, çok basit öyle, hani, ultra pahalı ürünler kullanmaya gerek yok.
Bizimle
Yani basit, her gün düzenli vücudunu şöyle bir yıkamak.
yani duş.
Hani, ev yapımı ürünler de kullanılabiliyor.
Suya girsin çıksın duş yapsın yine en azından ter kokmasın bu millet ya.
Yani. Evet.
Gerçi bizim millet yine temiz.
Araplara göre.
Araplara göre.
Kimlerle karşılaştırdığına bağlı tabii. Araplarla karşılaştırdığında tabii ki temiz.
Ya 5 yıldızlı otelde asansörüne binen Arap'la aynı asansörde durmak bile rezaletti yani.
Ay, binemedik ya. Neydi o öyle?
Hakikaten 5 yıldızlı otelde elinde lahmacun kolileriyle iki Arap vardı ya.
Evet ya, bunlar çarşı pazar açıyorlar ama herhalde hafta sonu açıyorlar.
Hı, öyle görünüyor.
Hafta içi gelen giden olmuyor.
Çünkü bak burada bayağı hani stand var. Belli ki hafta sonu açıyor.
Sur teras kafe var. Evet dostlar, biz bizlerle beraber sizleri de gezdiriyoruz böyle. Ama siz yine gelin, canlı canlı gezmek daha keyifli tabii ki. Evet.
Ben televizyonda izlediğim yeri kendim görmeyi de çok istiyorum. Çünkü gördüğümde, izlediğimde gördüklerim hoşuma gidiyor ve o deneyimi kendim de yaşamak istiyorum. O yüzden bence izleyenler de gelip kendileri deneyimlesinler.
Evet. Yani Afrika ormanları hariç ben de seviyorum. Afrika ormanlarına gidip ama o kaplanlarla falan filan boğuşamam yani. Risk.
Kenara gelecek. Onlarla boğuşmana hiç gerek yok. Zaten arabanın içerisinde dolaşıyorsun ve bence keyifli.
Ya kocaman bir fili sinirlendirdiğin zaman gelip arabaya bir tane vursa, kaplan dediğin şey.
Ben sinirlendirme canım sen de. Aa.
Ben değil, Allah'ın Afrikalısına ne güveneceğim ben? Afrikalı şoför gıcıktır fil ona. Filler de çok iyi hatırlıyor ya her şeyi.
Evet.
Adam yanlışlıkla.
Hafızaları çok güçlü.
Tabii tabii. Bak. Yol yapmışlar. Emek verenler bak, kendi yerine emek verenler belli oluyor. Görüyor musun? Bahçesinden, çiçeğinden.
Şu çiçeklerin güzelliğine bakar mısın?
Herkes yaşadığı yeri cennet yapabiliyor.
Horoz ibiği gibi.
Faik Bey Konağı burası. Evet.
Çok güzel.
Görüntüsü de güzel. Sandal turu yapılır diyor mesela. Çiçek Kafe, Gölyazı Çiçek Kafe restoran var burada. Evet.
Evet, merdivenleri hep renkli renkli boyamışlar.
Boyamışlar, evet, güzel yapmışlar.
Nilüfer çiçekleri gezisi varmış.
Sandal adalar turu. Adalar var tabi.
Göl evi. Salça yapılıyor galiba.
Yo.
Evet.
Salça mı? Oh ne güzel.
Tabii salça sıcak suda onlar
Kolay gelsin hocam.
konserve olması için. Değil mi salça?
Tabii tabii. Kapakları iyi kapansın diye kaynar.
Evet, kaynar suda bekletiliyor.
Oh ne güzel.
Ev yapımı salça. Tam şimdi zamanı çünkü. Kışlık hazırlamanın.
Yusuf Kaptan. Direkt balık doğrama için tezgahlar falan hazır, tahtalar. Burası kışın biraz zor oluyordur tabii.
Sanıyorum.
Soba falan yakacaksın. Burada doğalgazın ne işi var? Klima kullanıyorlardır belki.
Ben de çok zannetmiyorum. Bence soba kuruyorlardır. Şu ev güzelmiş bak, beyaz.
Hangisi? Şu mu? Ha.
Şu beyaz ev.
Evet.
Yani dış yapısı böyle olsa da içi benim için konforlu ve biraz modern olmalı.
Bence de.
Banyosu, tuvaleti, mutfağı falan özellikle.
O girişteki abla çok tatlıydı ama.
Ya, evet.
Ne senin şu belindeki kuşağı beğendi, stilini bayıldı.
Evet, benim stilime çok beğendi.
Evet.
Ondan sonra dedim bunu Bursa'dan aldım böyle. Sen şimdi bir de para vermişsindir buna. Bileydim ben sana verirdim dedi.
<laughs> Evde bir sürü vardı diyor.
Çok tatlı. Evde bir sürü var tabii bu arada ama olsun. Ben gene de bunları gittiğim her yerden alma şeyim var benim, böyle bir merakım var.
Ama bak görüyorsun değil mi? Bizim ülkemizde çok iyi insanlar hala, hala var. Hala. Her şeye rağmen, bütün adaletsizliklere rağmen hala iyi insanların yüzü suyu hürmetine duruyor bu ülke ayakta diyorum ben. Ya bir şey canımı sıktı. Ben kedi gördüm 4-5 tane ama bir tane köpek görmedim daha. Miyav. Merhaba miyav. Ne haber miyav? Selam miyav. Evet, yine döndük.
Yani köyde köpek yoktur diyemem herhalde. Mutlaka vardır.
Vardır vardır. Bahçede biz sahilden geldik. Yukarılarda herhalde evlerin oralarda güzel köpekler, kediler vardır.
Yani çünkü başka bir olasılık düşünmek istemiyorum.
Ben de. Balığın olduğu bir yerde kedi olmazsa olmaz zaten. Bizim insanlarımız sever hayvanları. Standart camimiz. Köy camii.
Şurada yine güzel evler var, binalar.
Nilüfer Belediyesi. Haydi bakalım.
Caminin arka tarafı ama şu taraftan da yol devam ediyor.
Gölyazı Balık ve Köfte Evi.
İncirli bahçe, nefis gözleme. Aa, satılık ev varmış.
Ah ne güzel, alalım.
Bayağı da büyük yalnız ha. Baksana.
Kocaman bir yer.
Bayağı büyük.
Bak buraya geleceksin emekli olduktan sonra bir sanat atölyesi de buraya açarız.
Oo, Minnoş var bir tane.
Selam kedi.
Niye bu kadar korkak bu kediler anlayamadım.
Kaçtı. Evet, korkuyorlar.
İyice bahçe burası.
Evet. Yine merkeze, yine kahveye döndük arkadaşlar.
Aa evet, aynı yere geldik demişlerdi.
Devam edeceğiz.
Ha? Bu Gölyazı'nın güzeli.
Gözlerinin güzelliğine bakar mısınız?
Ela gözlü. Güzel.
Çok yakışıklıyız, çok güzeliz.
Adı vardır herhalde. Tasması falan var. Küpeli.
Hele.
Ondan sonra.
Gözlerimiz çok güzel. Bir bak buraya da senin fotoğrafını da çekelim. Gel, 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 gel.
Gel, gel şöyle gel. Ha, evet, poz verelim böyle.
Çok güzel.